Selam. Her dakika, her an, her halinle mükemmel olman gerektiğine nerede karar verdin? Aynı zamanda yaptığın her şeyin illa mükemmel olması gerektiğine nerede karar verdin? Ve hangi mükemmellik bakış açılarında takılıp kendi yaşamını mükemmel olmayacaksa olmasın deyip de savurup fırlatıp attın? Hangi mükemmellik takıntıları mevcut? Ya da neyin ne olacağına nerede karar verdin? Neyin ne şekilde mükemmel olduğuna nerede karar verdin? Neyin ne şekilde olmadığında yaratmayacağına, onun kötü olduğuna karar verdin? Ve hangisinin içinde sıkışıp sıkışıp kalıyorsun ve yaratmıyorsun, üretmiyorsun, yaşamıyorsun? Hepsini iptal eder misin?